Eyvallah abi.
Allah Allah. Aynı okuyor. Onun ses tonundan ve namelerinden.
Evet.
Önce bir kaç damla yaş gözlerimden süzüldü.
Ama sen bunu sen alacaksın Recep abi.
İnanmadım, yıkıldım. Senin miydi bu dün?
Yüzü koyayım da patlasın bari.
Hıçkırdım, sen denedim. Bacaklarım çözüldü. Yoksa sen değil miydin?
Bu lafı söylüyor ya. Aklıma Çağrı Çebi geliyor. Ya düğün salonunda çeviriyorlar ya bir tane düğün salonunda.
Uğruna öldüm.
Tut. Daha var.
Yavaş kutuya otur.
Bizi de çek lan. Kutusunu.
Daha güzel olmuş düğün dernek.
Aklımdan geçti birden bütün
70 lira olsa. Kafama götükle vurdu.
Recep abi kolay gelsin.
davranışlarım.
Görüşürüz. Hadi eyvallah, kolay gelsin.
Tamamlıyordun beni. Aynıydı her şeyimiz.
Okan resmi açsana.
En büyük desteğimdi sihirli bakışların. Her zaman yanımdaydın. Çok mutluyduk ikimiz.
Kameramanlık güzel ya.
Yalnız kim alkış yapmaz? Facebook patlısın inşallah.
Oo, Facebook patlıyor.
Haydi bakalım.
Ya ben nasıl alkış yapacağım?
Şöyle bir alkış istiyorum.
Ben yapmam.
Sen kameramansın.
Abi siz alkış yapmıyorsunuz, adam gaza gelmiyor gaza.
İple gaza gelsin. <laughs>
Dikkat olmaz mı?
Vallahi bak siz alkış yapmayınca ibne gaza gelmiyor, görüyor musun?
Hadi bu bari be.
Benim şeyler açıyor.
Nasıl açıklasın öyle. Evet, pişti şüphe.
Sen bir de aktarlar söyle dinle abi. Gelsin buraya. Geliyor mu buraya? Yok mu söylüyor bu abi da ya? Recep abi.
Bunu çok güzel yaptım ya.
Ben şey alabilirim.